Necla'cığım ben bir e, müzikal film yapacağım. Ferdi Tayfur diye birisi oynayacak. Yani ben hiç şarkıcı olduğunu düşünmedim. Bir tiyatro sanatçısı gibi geldi. Tiyatro kökenli gibi geldi bana. Dedim ki Hulki abi tiyatro sanatçısı mı? Hayır hayır dedi. Şarkı söylüyor. Çeşme diye dedi bir plağı var. Peki ben kendisini nasıl göreceğim dedi. Posteri var dedi. Ben Ferdi Bey'i ilk posterinden gördüm ve çok enteresan bir şey olmuştu orada. Temel de oradaydı, Temel Gürsu da. Allah Allah, Ferdi Bey'in böyle posterine baktım. Dedim ki ya Hulki Bey amca bir şeye dikkat ettiniz mi dedim. Ferdi Bey'in gözlerinde aşk var. Hulki Bey amca şöyle gözlüğünü kaldırdı, geri gitti baktı. Hmm, hmm. Doğru söylüyor bu kız dedi. Bu çocuğun gözlerinde aşk var dedi. Beni herhalde Allah söyletti.
<clears throat> Ne bakıyormuşum kim bilir. Değil mi ya?
Evet, çok çok, evet, çok güzel bakın.
<laughs> Ne bakıyormuşum demek.
<laughs>
Resimde ne bakıyormuşum demek.
Evet.
Objektife.
Yani benim ilk e, Ferdi'ye elektriğim zannediyorum bu posterde olmuş.
Posterden başladınız siz.
<laughs>
Ama ben